Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Biri şaraplarda. B'ye gitmiş ama.
Reyna burada. Takımın altıncısı kimi? Altıncı olmayacak. Tekon falan gelmeyecek beyler. Beşinci oyuncumuz belli. O, yok şunu alın yok bunu alın diye şeyler söylemeyin. Beşinci oyuncumuz, oyuncumuz zaten belli. Eğim diyeler olacak. Ona da buradan bir açıklık getireyim. Yazıp durmayın yani her chatte.
Oyna amına koyayım.
Ananı götünden sikeyim, vuruşa bak. Ulan bes ver bes. Nerede lan diğeri? Sen ne yapıyorsun oradan? Bu ne ki?
Adam orada, adam orada.
Lan vur lan onu.
Ya.
Stairs merdiven sağda. Nice. Halil middeydi.
Re Reyna da city'deydi.
<clears throat>
Amına.
Oğlum vur lan onu.
Geldi mid.
Close right. Jeez.
I smoked.
One coming, rotating now.
easy.
One rotating now.
Right side close.
There's two.
I can't.
Two
Yeah, two A right now.
I can't.
Evet.
Nice.
Maybe three, maybe three guys, maybe three A now.
I can go back up.
Maybe aslan pushing B A B A.
Behind.
I'm, I'm down.
Dead.
Nice.
Nice, nice, nice.
three v two, three v two.
Can we go C?
Let's C?
Can we go C fast?
Yeah, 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 yeah.
One backside, one backside.
Nice.
I want double door.
I'm hiding backside.
Double, double, double.
Oh shit.
Nice.
Nice, nice.
Let's go, let's go.
Toronto'da operatör var. C'yi savunmak için herhalde bir oyuncunun isteyebileceği en iyi silah. Ama garaja da bakmayla şu anda.
Aa gördü gördü.
Toronto meşgul. Harika bir wallbang Toronto. Durdurulamaz. Geçit vermiyor Toronto. Site arkasında Sinox yanlış oyuncunun karşısında.
Toronto.
Toronto şu an büyük bir patlayıcı güce.
Toronto bu esnada A tarafında Snox üzerine entry'yi Gosaydam.
Oh!
İki operatör oyuncusu da
Olmadı. Eren şimdi ya kimseyi etkilemedi ve Killjoy.
Canı yok Eren.
Biraz bilinçsiz site'a girerken Reyna yine etkiledi Eren'in bir canı. Onun içerisine girmeyi tercih eden bir Ozi var. üç oyuncu arkasında dönebilir. Ozi spray transfer.
Ozi!
Harika oynadı. Gafil avladı rakiplerini ve üç kişilik spray transferle round'a son noktayı koydu. Büyük de bir nokta oldu. Fırsatı değerlendirebilir mi Toronto Paranoya'nın etkisinde? Yakında oyuncular var. Toronto ilk aldı ve Karbon!
Aman.
Bıçaklar ikisine headshot attı. Toronto harika oynuyor. Spike'ı aldı belki şu anda Sinox ama Toronto'nun yaptık.
Face. Bura.
Hı? Hı dedim. Lan ne oluyor lan? Lan oğlum. Ananı avradını. Valorant'ta cehennemi yaşadım lan.
Abi kendine çok iyi bak.
Geldi Windows'da, Windows'da.
Gerçekten tepkime süresi çok düşüktü yani. Nasıl yapabiliyorsun onu? He?
Lego diye bir yayıncı var biliyor musun? O, ondan gördüm.
Oğlum çöp lan o. O yapamaz ki onu.
Hmm. Ya o yapamıyor da işte. Manyak bir takım arkadaşı vardı.
Kim?
Cned mi? Sines mi? Cned mi ne? Öyle bir şey.
Hmm. O dash atıyordu değil mi öyle?
Hmm, ben Jett main'im.
E niye şey oynuyorsun? Çaldı senden he şey hero'yu.
Aynen aynen.
Dostlarımı yok
Nice. Arka gelecek.
Dört.
Ne oldu oğlum orada?
Arkaya bakan yok mu? Arkaya baksın.
Ben bakıyorum.
Burayı salıyorum şu an.
Sonuncu açılmıştı geçen.
Ya
Arka arka.
Orada yine bir şeyler oldu.
Ayakta kalan son.
İkisi de orada, ikisi de orada. Sağda solda, sağda solda. Sol, sol şimdi. Sol. Flash açacağım.
Ne görecekler?
Tamam.
Gelebilirsin Vese ya. Riske atmayalım.
Gözlerini kapatalım. Düşman görüldü.
Kırdı buraya.
Birim yüz yedi, birim yüz yedi.
Düşman görüldü.
Tam sağda.
Bir düşman kaldı.
yüz yedi bu. yüz yedi.
Var var. Kaldırma kanka.
İşte bunlar mı?
Helal oğlum. Oha ne ara beş vurduk lan.
Sen ya?
Oo Rogu Ace.
<laughs>
Helal lan.
Bugün şu elindeki vandala bir bakayım nasıl bir şey.
Rogu'nun elindeki ejderha mı?
Gözcü yerleştiriliyor.
Siktir git. Bir tane daha var. Sağ altta.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum, koşarak vuruyor ya.
Double door.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Vur bana vur ki gaza geleyim mi? Oğlum ne yaptın? Bunlar ne biçim yorumlar abi, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? <laughs> Helal lan. Dur bakayım, daha el almadı çocuk. El alsın da öyle bari. Boşa gitmesin.
Bir düşman kaldı.
Ona da oğlum. Helal lan! Neredesin lan sen?
Benim lan!
Let's go!
Bela.
Ne oldu?
Kanka böyle şeyler yapmazsak. Aa stack mi lan bunlar? Aa stack oğlum bunlar. Vur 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 Rogu. Vur ekoları.
Bir düşman kaldı.
Dört hadi bir tane daha.
Rogu vurmadım bilerek. Hadi
dur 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 onda vur. Ekoları vur oğlum, helal oğlum.
Helal.
Hepsini vur.
Cihazlarımı istememen normal Reyna.
Where's the second camera? Got it.
Enemy remaining.
Oh my god!
Holy fuck, bro.
There.
What the fuck iki?
You will not kill my allies. Yikes.
Bıraktım A'yı. Bıraktım. Bırakmadım.
B boş gördüler.
Bomba.
yetmiş vurdum kanka şeye sen.
Ay üçü de gitti. Şeyin yanında, duvar yanı hemen. Sağda.
Of, cheater.
Bir düşman kaldı.
Beni de vur.
Nerede, midde değil mi?
B
Ya bir sürü.
Çok iyi.
Omen'ları indi.
Sus artık.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Söndü. Değişken silindi.
Spike burada.
Ne oynayacağım oyunu sik.
Tekrar. Kanka Sovereign'ın canı bir. El yüz vurdum.
Bir düşman kaldı. Oh,
Helal. Helal.
Bugün çok parça tesirli.
C C. Hepsi C.
Hoppa. Spike bende. Hoppa. Bu da bende. Abi ona nasıl vuramadım? Neyse sağlık olsun. Abi ace atar mısın? Klip alalım. Atarım bak şimdi bak buraya. Abi aa!